Başladı. Yo. Devam ediyoruz.
Yo.
Şimdi arkadaşlar ben bir iki dakika bir açıklama yapabilir miyim? Dur şu, şurada bir duralım, bir açıklama yapalım.
Evet yap hadi ben yapalım.
Arkadaşlar ilk iki bölümdeki e, acemiliğimi şey yapın. Hazırlıksız girdim videoya. Hazırlıksız girdim. Çektik o iki bölümü. Ses çok aşağı, ses çok az geliyordu vesaire. Bundan dolayı hepinizden özür diliyorum. Arkadaşlarımdan da özür diliyorum.
Bizim haberimiz yok.
Ee, oyunu mesela oyunu oynayamamamdan falan filan özür diliyorum.
Yok abi bizde sıkıntı yok.
Bütün hepsinden. <clears throat> Mesela sesler falan cızırdıyordu. Belki bunları edit sayesinde çözerim. Çö- e, ama yani bilmiyorum nasıl çözeceğimi gerçekten bilmiyorum yani. Şimdi ben ne yaptım dün? Dün gittim oyunu baştan başladım. Neden? Şu Thermal Google var ya. Şunu abi oyunun sonrasında e, bir oda var.
Bu evet.
Orada kapanıyor, bir daha alamıyorsun. O yüzden oyunu direkt başında alman lazım. Yoksa alamıyorsun ya.
Yo, oyunun ikinci C D'ye geçsen bile geri dönüp alabiliyorsun bu arada.
Allah Allah, ben hiç görmedim.
Evet tabii ki. Yani her yere gidebiliyorsun evet. En, en artık en k- kreditse yakın sonu dışında buraya bile dönebiliyorsun yani. O yüzden sıkıntı yok.
İnşallah sesler çok iyidir. Bir şeyler olmamıştır.
Hadi devam.
Hadi şöyle kart.
En son ne olmuştu bu? Kenneth Baker bize.
Şöyle bak. Aha.
Bu Kenneth Baker bize gitmişti. Demişti kızla konuş demişti. Kızın da kodek numarasını unutmuştu. C D case'in arkasında demişti. Bu da aslında Kojima'nın bir dördüncü duvarı yıkma yoluydu ama bizde olmadığı için C D case. Ben sana hemen söyleyeceğim kodeki. İlk şeye çıkacaksın şimdi.
yüz kırk on beş kanka biliyorum.
Evet, yüz kırk on beş.
Bunu bu arada sigara yakarak da burayı şey yapabiliyorum.
Evet, sigara yakarak da burayı
Ya ben Thermal Google'ı seviyorum ya.
gösterebilirsin. Devam.
Bir yani bununla şey e, Psycho Mantis'i alt edeceğiz.
Hı hı. Buraya tabii abiler geldi şimdi.
Şu şöyle gelsin de şuraya. Heh. Şöyle gidelim. Şunu şöyle.
Hiç durma, dümdüz.
Ee, level üç diyor.
Bunlara şu an gerek yok.
Şuradan bir bakayım. Burada ne var?
Bura boş.
Burada hiçbir şey yokmuş.
Boş boş.
Buradan devam. Lan! Heh. Çık şuradan.
Bağırmazsak sevinirim. Tamam.
Aç bakalım. Adam geliyor.
Sıkıntı yok.
Şöyle biz şuraya mı gidiyoruz galiba?
Geri zekalı Mamedov şunu yüz otuz bir sandı.
C bire değil bire.
Mal.
Lan.
bire bire bire.
<laughs>
Ha hakikaten bire gidiyorum.
bire gideceğim bire.
Heh. Git bakayım.
Daha yeni benim D C dondu lan.
Ha bugün e, şunu biraz konuşalım.
D C ile ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar, Metal Gear serisiyle nasıl tanıştık? Hadi bakalım bunu anlatalım. Sizin mesela anlatın.
Ben nasıl tanıştım?
Dayımdan kalma. Söyle sen söyle.
Ben harbi nasıl tanıştığımı hiç hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum lan.
Ben herhalde Smash'le tanıştım.
Ah, orada susturucu var.
Analiz.
Ben
O dönmeyecek, o dönmeyecek. Onu şey yap. Bayılt.
ben de hatırlamıyorum nasıl tanıştığımı.
Korkuyorum.
O, o dönmeyecek. Hiçbir zaman dönmeyecek o. Al susturucu.
Siz nasıl tanıştınız?
Bu.
İşte dayımdan kalma bir PlayStation bir vardı. Onu da oynuyordu. Ben onu da izliyordum.
Ya ben bu PlayStation birde M G S'ye benzer bir oyun oynuyordum ama
Syphon Filter'dır.
Ya şey...
dehşet M G S'ye benziyor.
Ha, söyle.
Şey susturucuyu taksana. Heh, takmışım. Güzel. Şimdi aç kodeki işte. Burada konuşacağız. yüz kırk on beş. Bu burası uzundu.
Who are you?
I was really impressed with the way you busted yourself out of there.
Ben nasıl
The one from the
Ha, oradan.
tanıştım biliyor musun?
prison?
You're the Colonel's niece, Meryl, right?
Dur.
No, it's not him.
Nasıl?
Just exactly who are you?
Ha, bunlar konuşsun.
I'm the fool that your uncle sent all alone into the middle of this whole mess.
Bunlar konuşsun.
You came by yourself?
Amcanın getirdiği malım diyor buraya.
You think you're some kind of one-man army?
One Man Army.
I don't need lectures.
Aynen One Man Armies.
You're just like your uncle, you know?
How do you know my uncle?
We go way
iki bin on altıda
Aa,
back.
tanıştım ben bu seriyle.
amca neymiş?
What's your name?
My name's not important.
Aha!
Önemli değil.
Could you be Snake? Are you Solid Snake?
Aa, tanıdı.
That's what some people call me.
The legendary Solid Snake?
Merhaba abi. Memnun oldum.
Merhaba.
Oy.
Sorry about before. I wasn't sure if you were one of the good guys.
But I knew you were.
How?
It's your eyes.
My eyes.
It's alright.
Aa,
They're not soldiers' eyes.
They're rookie's eyes, right?
gözlerinden anlamış.
No, they're beautiful, compassionate eyes.
<laughs>
<laughs> Just what I'd expect from the legendary Solid Snake.
Vay. Şey yapıyor, şey yapıyor.
You trying to sweep me off my feet?
Don't worry, you'll land back on them once you meet me. The reality is no match for the legend, I'm afraid.
Oh, I don't believe that.
Gerçeğin bir efsaneyle alakası yok.
Why did you look so surprised when you saw my face?
Because you look just like him.
You mean the terrorist leader, Liquid Snake?
Efsanenin lideriyle çok benziyormuşuz.
Yeah, you know him? You're not brothers, are you?
I have no family.
Abi kardeş değil misiniz diyor.
So what's the deal then?
Alem yok diyorlar.
Who knows? Why don't you ask him?
Hmm.
But first I want some information. You were involved in this exercise from the beginning.
Evet.
What exactly happened here?
Baskın durumlara meydana gelmek.
I'm sorry. I was captured along with
Lan ben de
Hmm.
President Baker right after the terrorist attack.
tedirginim ha, biliyor musunuz? Şu an kafamdan terler akıyor. Birisi odaya girecek diye.
That's okay. But what is this place? I don't think it's just a nuclear
Bilirsin değil mi?
Kapatırsın sesini ne olacak?
weapons disposal facility.
Boy, oh boy, it's just like them. Nobody told you anything, did they? Okay, you see, this place isn't really for disposing nuclear weapons.
Olmuyor sensiz olmuyor gençler.
Evet, burası nükleerler için değil.
This base is owned and operated by a dummy corporation of ArmsTech.
This is a civilian base?
Right, for the development of Metal Gear.
Colonel.
Metal Gear.
Foxhound and the Next Generation Special Forces were called here for the test launching of a dummy nuclear warhead.
Yalan söylemiş bak. Bizim Roy Campbell Colonel yalan söylemiş.
Why Foxhound?
Because they're a special ops group used to handling top secret missions. They figured they could help keep it all hush-hush.
But we must have fired nuclear warheads before. Why just this time?
I heard it was because this was to be a final test before the formal adoption of the Metal Gear program. That's what I heard anyway.
Yani tek tek ya.
Uh, sounds kind of fishy. So what do you think the terrorists want?
Mm, sorry, I'm not sure. I was captured with President Baker right after the revolt started.
Teröristlerin ne istediğini soruyor.
Oh yeah, that's when he gave you the detonation code
İnsan bir şey diyorsun da sesin çok az geliyor ya.
Az mı geliyor?
override keys, right?
Nasıl ya?
That's right.
Amazing you were able to keep them hidden from the guards.
Şu an iyi mi?
İyi.
Well, women have more hiding places than men.
Ha, okey.
Anyway, you met Baker, huh? How's he holding up?
Adam öldü.
He's dead.
What?
Heart attack. Same as the DARPA chief.
The chief died from a heart attack too?
Bunların ikisi de kalp
Lan siktir
Yeah.
krizinden gitti.
git amına kodum sineği.
Was either of them sick or anything?
No, not that I heard of.
Well, I don't believe in coincidences.
Yuh be.
Something funny's going on.
Hmm, sounds like it, but I have no idea what.
Tesadüfler.
Me neither. Yet.
Ha,
Do you know the person who designed Metal Gear?
You mean Doctor Emmerich?
Emir.
Yes. Is he still alive?
Doktor Emmeric'in yanına gideceğiz arkadaşlar.
Probably. He should be in the research lab in the second floor
Wow. Hadi gidelim abi.
Evet.
basement of the nuclear warhead storage building to the north.
Hadi abi.
Second floor basement.
Yeah, that's where his lab is.
Heh.
Bu Snake'in şöyle salak bir huyu var.
I think they're forcing him to work on the nuclear launching program.
Her şeyi böyle tekrar ediyor. Papağan gibi.
Ha, soru soruyor hep tekrar ediyor.
So they'll need him alive until that's done anyway.
Then we better do something before he finishes.
Biraz otistiklik, otistik
Biraz var.
You're right.
durumları var Snake'te.
In case we can't override the detonation code in time, I need to ask him how to destroy Metal Gear.
Bütün snake'ler var.
Hepsinde var. Bir tanesinde yok.
You plan to take that thing on by yourself, Snake?
Bunu da görebiliriz.
It won't be the first time.
Ah.
O da zaten en iyi. En adamı da o zaten.
What's the best way to get to the building where the doctor's being held?
Sus lan.
There's a cargo door on the first floor of this building that leads to the
En adamı oymuş.
İşte bu kargo door
north.
What's the security level of the door there?
kilitli aslında dört level istiyor.
Five. But it's okay.
Aa beş istiyormuş.
I've got a level five card.
O kadar da hatırlamıyoruz yani.
Well, I've got to go save the doctor. You should go.
İşte bu bizim için açacak. Onda beş level beş kart var.
I'm going with you.
No way. You're still too green. I want you to hide somewhere.
Allah'ım yarabbim ne konuştunuz ya?
I'm not green.
Oh, yes, you are. You pause for just one second in front of your enemy and it's all over.
Hmm.
Good luck doesn't last forever.
İşte bu da asker olarak giyindiydi ya en son kaçar.
I don't know what happened. I just couldn't pull the trigger right away.
Onunla gizleniyor işte asker gibi davranıyor.
Heh amına koyayım ağladım abi yeri geldi şimdi.
I never had any problems in training, but when I thought about my bullets tearing through those soldiers' bodies, I, I hesitated.
Bu nedir kardeşim ya?
Shooting at targets and shooting at living, breathing people are different.
Hı hı. Uzun uzun mu bura ben dedim.
Ever since I was a little girl, I always dreamed about being a soldier.
Tamam bunlar mesela e, bazen sıkıcı olabiliyor da. Mesela M G S beşteki o şey daha kanser amına koyayım.
Every day of my life, I've trained my mind and body for the one day when I could finally see some real
Audio kasetler falan onları zaten
Onlar oynarken dinle diye
action. And now...
So what now?
vermiş.
You want to quit?
I can't quit. I can't allow myself to quit
Sıkıcı yani. Dinlemek istemiyorum
Hatta hep
now.
kardeşim.
asker olmak istiyormuş küçüklüğünden beri.
Listen, Meryl.
Sonra ama harbiden gerçek adam vurunca bir garip olmuş.
Everybody feels sick the first time they kill someone. Unfortunately, killing is one of those things that gets easier the more you do it. In a war, all of mankind's worst emotions, worst traits come out.
Dinlemek istemeyen dinlemez kardeşim.
Ben de dinlemedim çoğunu.
It's easy to forget what a sin is in the middle of a battlefield.
Ben de hepsini dinlemedim.
But this isn't a war.
Bir önemli
It's a
Peki
önemlileri
terrorist action.
gerçekten.
dinlemiştim.
You're just a little jumpy from the combat high. The adrenaline in your bloodstream is starting to thin out.
Turuncu olanları dinliyordum.
Just take it easy.
Turuncu mu? Irkçı mı o?
Kırmızı.
But I learned all about Combat High at the academy.
We'll talk about it later.
Turuncular var ya yani böyle önemli kasetler.
For now, just think about keeping yourself alive.
Ha, sarı.
Ee, videonun on beş dakikası gitti.
If I get out of here alive, I'll think about that other stuff.
Ne diyor
Okay,
Yapacak bir şey yok.
arkadaşlar, ben anlamıyorum bunu.
let me try to say this another way.
M G S adamdır diyor.
Stay the hell out of my way.
Ne diyor abi?
Ne diyor abi?
<laughs> You're a real
G T A oynayın diyor.
Kargonuzu mu aldın?
bastard.
Gelin alın diyor.
Just like my uncle said.
You real bastard diyor işte.
Huh, I told you, the real me
Vay.
Tövbe tövbe.
is no match for the legend.
<laughs> It looks like you were right.
Get real mı?
<laughs>
<laughs> Okay, Snake.
<laughs>
I'll be a good girl.
Bunda da kodeklere tepki verme yok mu ya?
We'll link up after I grab the doctor. Then we'll take care of the
Yok.
Y iki R
Yok.
detonation code override.
iki R.
Gotcha.
İkide geliyor.
But listen, I know this area better than you. Call me if you have any questions.
Ay, evet.
Be
İstediğin zaman
Ulan oyunun P C sürümü
careful, okay?
uğrayabiliyor zaten.
ne kadar güzel ya.
After I open up the cargo door, I'll contact you.
Hadi bak.
Ha, şimdi ben buradan bir malları almak istiyorum. Şuraya, şuraya bir çıkıp mallar al.
Malları al bakalım.
Şura Allah ananı sikeyim. Allah gittik. Vallahi gittik.
Geri dön hemen.
Ne yapıyor oğlum?
Hayır alma alma gerek yok.
Buraya git.
Şöyle şöyle atayım. Allah. Tamam.
Yani bu kadar da funny moment olamaz hadi.
Evet. Şuraya gir ya. Allah'ım yarabbim.
Sen buradan termal aldın zaten.
Yok oğlum.
Yanlış mı? Ha, yok yok.
Çöp Granada aldım buradan bak.
Buradan şey alıyor.
Çöp Granada.
Granada.
Granada atıyor.
Granada.
Bomba atıyor.
C bomba atıran.
Orada bir tane şey daha var. Oda daha var. Dur şurada. Heh.
Evet.
Nasıl atıyorsun?
Orada bir abi daha geliyor ama sonradan. Dikkat sesini duyuyor böyle.
Ha, onu onu sikeceğim şimdi, dur.
Tövbe tövbe.
<laughs> Silahla vurabilirsin. Susturucu var zaten.
Dur.
Tamam hadi.
Böyle işte.
E, Bu da böyle bu.
Gözlerim ağlar, kalbim
Lan ne oldu?
Evet.
sızlar.
Heh.
Açtı işte kargo kapısını açtı.
Snake, I unlocked the cargo door for you.
Thanks. Where are you?
Where I can see ya.
Eyvallah.
Don't move around too much.
Don't worry, I'm disguised in this enemy uniform.
Bu da işte saklanıyor arada.
You won't be for long with the way you walk.
What does that mean?
Aa, o yürüyüş şekliyle çok
Uh, nothing.
Listen, Snake, the cargo door is like an airlock.
fark edilirsin diyor.
It's equipped with infrared sensors.
Sekir diyor.
Be careful.
Evet görmüştük ya.
If an intruder ascends, gas is released.
Jiggle.
Gas.
Okay, so we'll meet at the nuclear warhead storage building.
Ya amına koyayım yeter, sikeceğim ya.
Lan ne geçiyor?
Niye geçiyorsun oğlum?
Aa be kardeşim ya.
Abi ben kafaya koydum abi.
Yeter lo.
O domatesleri atacağım ben kafaya koy.
Bana da.
Haydi devam.
Ya sen domatesleri al.
Önemli değil zaten.
Sen niye böyle şeyler oynuyorsun ya?
Aa, hadi go.
Bir dakika lan.
Burada da Night Vision olabilir. Ha,
Mine dedektör.
Evet böyle.
tamam evet. Evet bunu bunu aldığın iyi oldu evet. Bu işimize yarayabilir.
Dur oğlum, biliyoruz biz, dur. Hadi. Ha amına koyayım, şeyi an şeyi anlatıyorduk, nereye geldik?
Ama şey var.
Oyunla nasıl tanıştığımızı, Allah belanı. Oyunla nasıl tanıştığımızı anlatıyorduk, nereye geldik?
Herkes anlattı işte.
Ben anlatayım. iki bin on altıda e, ben Easter egg e, liste videoları izliyordum böyle.
Ne oluyor?
Oyunlardaki Easter egg'ler falan. E, orada M G S beş vardı. Orada tanıştım. Şey, Quiet'ın e, duş sahnesinden gördüm M G S'yi ilk.
He,
Vay, çok güzelmiş.
tam sana yakışan bir hikaye.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tam Nati King.
Haydi koş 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 koş. Ya,
Ya
Tövbe tövbe.
stun at, stun at, stun at.
Koş koş.
Stun bombası at, stun bombası at.
Valla ben herhalde kendimi kendimi bildim bileli bu, bu oyunu biliyorum herhalde ya.
Ben de öyleyim.
ben bilmiyorum.
Koş abi, koş koş.
Aa ben ta- benim ta- tanışma şöyle oldu. Yani tanışma den- denir mi bilmiyorum da.
Save al.
Çakma bu çakma N E S'lerde bir oyun oynuyordum.
Lan nereye? Anaç.
Hı hı.
Ha. Anlat anlat sen anlat.
Konuşabilir miyim?
Konuş.
Konuşabiliyor muyum?
<laughs>
Konuşabiliyor muyum?
Yes.
Hadi.
Çakma N E S'lerde bir oyun oynuyordum. O oyunda Metal Gear'mış. Ama ben onun olduğunu bilmiyorum. Sonradan çok sonradan öğrendim onun olduğunu. Yani ilk on, o oyunu oynadım yani Metal Gear'dan.
Vay.
Köpekler möpekler böyle kovalıyor. Bir şeyler oluyor.
Ha, evet evet en
Helikopterden iniyoruz. Bayağı da zordu yani oynayamıyordum. Meğer oyun Metal Gear'mış. Yani böyle tanıştım diyebilirim.
Okey. Şura açıldı mı ya? Ha, açılmış.
Açıldı evet.
Peki bu adamlar beni görecek mi? Hadi çıkalım. Ha. Hadi kalk. Koş.
Ben ne yapacağını söylemiyorum abi. Devam abi.
Gözlerim ağlar, kalbim sızlar.
Termal evet.
Buyur aşkım.
Be careful, Snake. That airlock is set with infrared sensors.
Evet, evet, evet. Bu sensör gelince gaz veriyorlar.
You probably can't see them with your naked eyes, but there are infrared beams coming out of that wall.
Kapıları kapat.
Touch any one of them and the doors will seal off and the place will be flooded with poison gas.
Gaz diye soracak bu da.
Somehow you've...
Evet, sorma. Ve geçti bu arada. Hadi. Save aldık mı? Sadece bir soru.
Her zaman abi.
Al, almadık.
O zaman hadi. Go.
Ha bak.
What can I do for you, Snake?
Bana sakso çek.
Ne for Snake?
<laughs>
Tövbe.
Ya bir şey, bir şey diyeceğim de. Neyse devam.
Snake, listen to what Lo Chi said. He who knows that enough is enough will always have enough.
Ciddi konuş.
Tamam.
Hadi.
Ananı sikeyim dur. Şöyle yukarı gitsin. Heh.
Konuşabiliyor muyum? Hadi. Evet.
Bakın Ajdar amık bey.
<laughs>
Cık be.
Suçlamalara... Oğlum eğilsene. Ha gerçi.
Sol anda hadi.
Şey geliyor.
Şu an ne oluyor?
Dur. Ka- kafam karışıyor. Aşırı kafam karışıyor şu an.
Kafam döndü.
Ananı sikeyim.
Geçme geç.
Ee, heh, şuradan. Lan çık.
Evet. Hayır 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 hayır. Kart.
Arayacak kişiye dikkat şimdi.
Söylemeseydin daha etkili olurdu.
Snake, be careful.
Allah bu kim?
There are claymore mines around there. Use a mine detector.
Who are you?
Çekmiyor abi, çekmiyor.
Just call me.
Abi çekmiyor çekmiyor.
Deep Throat.
Balkona geç, balkona.
Deep Throat.
Ha deyip.
The informant from the Watergate scandal?
Harbi çekmiyor.
Never mind about that.
You're not using burst transmission.
Deep Throat kategorisi gayet iyi bir kategoridir.
Are you nearby?
Listen, there's a tank in front of your position waiting to ambush you.
Gelir mi bu ay?
Çok severim.
Who are you, anyway?
Bak bir tank gelecekmiş diyor.
One of your fans.
Aa senin fanın.
Boşnak.
Hayda.
<laughs> Soldan git, soldan git, soldan git.
<laughs>
Ya direkt şunları alayım ya.
Hayda.
Boşnak arkadaşlara özür diliyorum.
Boşa gitmesin.
Bu espri için.
Boşnaklardan özür dile. Soldan git dedim.
It's just a prank bro.
Evet.
Yo.
Evet.
Al şunu.
Devam hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Devam devam.
Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Ration yok.